Uhud Savaşı. Bedir Savaşı'nın üzerinden on üç ay geçmişti. Mekkeliler civardaki kabilelerden de destek alarak üç bin kişilik büyük bir ordu topladılar. Medine'ye doğru yola çıktılar. Müslümanlarsa bin kişilik bir orduyla Medine'den ayrıldılar. Münafıkların reisi olan Abdullah bin Übey, yolda bozgunculuk çıkararak beraberindeki üç yüz kişiyle birlikte ordudan geri döndü. Böylece Müslümanlar üç yüz kişi eksilerek yedi yüz kişiyle Uhud Dağı'nın eteklerine kadar geldiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman askerlerin arkasına denk düşen bir tepeye okçular yerleştirdi ve bu okçulara ne olursa olsun bulundukları yeri terk etmemelerini emretti. Savaşın başlangıcında Mekkeli Müslümanların hamleleri karşısında müşrikler bozguna uğrayıp kaçmaya başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tepeye yerleştirdiği okçular düşmanın kaçtığını görünce harekete geçtiler ve yerlerini terk ettiler. Müşrikler bu durumu fırsat bilerek Müslümanlara arkadan saldırdılar. Böylece Müslümanlar iki düşman kuvveti arasında sıkışıp kaldılar. Zor anlar yaşayan Müslümanlar kayıp vermeye başladılar. Birçok Müslüman şehit edildi. Bunlar arasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Allah'ın arslanı Hazreti Hamza da vardı. Savaşta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de mübarek yüzünden yaralandı. Savaşın kızıştığı bir anda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öldüğü haberi söylentisi yayıldı. Bu söylenti üzerine müşrikler amaçlarına ulaştıklarını sandılar. Artık Bedir'de ölen yakınlarının intikamını aldıklarını düşünüyorlardı. Geri çekilip Mekke'ye döndüler. Uhud Savaşı sırasında Medine'deki Yahudi kabilelerden Nadiroğulları antlaşmayı bozmuş, müşrikleri Müslümanlara karşı tahrik etmişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem antlaşmayı bozdukları için Uhud gazvesinden hemen sonra onların kalesini kuşatma altına aldı. Çaresiz kalan Nadiroğulları Müslümanlarla bir antlaşma yaptılar ve Medine'yi terk edip Hayber'e yerleştiler. Bu olayların yaşandığı sene Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'nin ikinci çocukları doğdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem torununa güzelcik anlamına gelen Hüseyin adını verdi. Mevla Teala Hazretleri cümlemizi Habibinin şefaatine nail eylesin inşallah. Yepyeni bir videoda tekrardan karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.